Tiroid bezinden fazla miktarda hormon salgılanmasına zehirli guatr ya da Graves hastalığı denir. Peki tiroid bezinden fazla hormon salgılanmasının vücuda ne zararı var? Tiroid hormonları vücuttaki bütün organlarda rol alır. Kalp atışından hipertansiyona, beynin düşünme gücünden bağırsakların çalışmasına, sinir stres durumundan kilo alıp vermeye kadar her fonksiyonda onlar vardır. Tiroid hormonları kanda arttığında tüm organlar hızlanır ve bu hızlanma bir süre sonra onların fonksiyonlarında bozulmalara neden olur. Organlar adeta fazla hormondan zehirlenirler. İşte bu hastalığa zehirli guatr isminin verilmesinin nedeni de budur. Peki bu durumda ne yapmak gerek? Evet, elimizde etkili ilaçlarımız var. Bu ilaçlarla hastalığın birçok belirtilerini ortadan kaldırabiliyoruz. Ancak ne yazık ki bu ilaçlar uzun süre kullanılamazlar. Çünkü karaciğer hasarına neden olurlar. Böyle bir durumda ise cerrahi tedavi ya da atom tedavisine geçmek gerekir. Zehirli guatrda ilaçların ne kadar süre kullanılacağı, cerrahi ya da atom tedavisinin hangi hastalar için uygun olduğu bir uzmanlık konusudur. Öyle hastalar vardır ki hemen ameliyat gerekir. Öyle hastalar vardır ki aylarca ilaç tedavisine devam etmek gerekir. Bu kararı bir endokrin uzmanı vermelidir ve hasta yakın takipten kopmamalıdır.